Bugün sizlerle İstanbul Bağcılar'da günümüze çok çok yakın bir tarihte yaşanmış korkunç derecede tüyler ürpertici ve akıl almaz detaylarla dolu bir olay hakkında konuşacağız. Aslında prim yapıyorsun, izlenme için yapıyorsun tarzı yorumlardan dolayı Türkiye'de yaşanılan birçok olaya bu kanalda yer vermek istemiyorum. Ama ne yazık ki ülkemizde o kadar çok akıl almaz ve o kadar korkunç olaylar yaşanıyor ki ne yazık ki buna da değinmek istedim. Bu olay aslında geçen sene yaşandı. Üzerinden yaklaşık olarak sadece 10 ay falan geçmiş. Ve işin garip kısmı şu ki olay yaşanalı bir sene olmasına rağmen ve olay yargıya taşınmış olmasına rağmen biz her nasıl olduysa oldu ve bu olaydan tam bir yıl boyunca hiçbir şekilde haberdar olmadık. Oysa ki ortada bir sürü mağdur edilmiş çocuk vardı. Bu olaydan haberdar koskocaman bir mahalle vardı ve olay yargıya taşınmıştı. Ama biz bu olaydan hiçbir şekilde haberdar olmadık, hiçbir şekilde konuşmadık, detaylarını hiçbir şekilde öğrenemedik. Ta ki bu olay Halk TV'de haber haline getirilinceye dek. Şimdi ben de sizlerle bugün bu videoda İstanbul Bağcılar'da yaşanmış ve bir sürü çocuğun kayıtlı bir şekilde ortada delillerle birlikte mağdur edildiği korkunç bir olay hakkında konuşacağım. Tahmin edersiniz ki tüm detayları, tüm açıklığıyla ve ne yazık ki tüm rahatsız ediciliğiyle anlatmak durumundayım. Eğer bu video sizlere uzun gelirse, çok detaylı gelirse, bu kadar detaya ne gerek vardı, bu kadarını anlatmana ne gerek vardı diyecekseniz lütfen bu olayı anlatan, kısaca anlatan, yüzeysel bir şekilde anlatan daha farklı kanallar var. O kanallara gidebilirsiniz. Haber bültenlerinden olayı takip edebilirsiniz. Dediğim gibi bu video çok da yüzeysel bir video olmayacak. Her detaya değindiğim bir video olacak. Neredeyse tüm sürece değinmeye çalıştığım bir video olacak. Ve sonrasında da bu olayla alakalı gelişmeleri yine bu kanalı takip ederek, abone olarak veya beni işte Instagram gibi diğer sosyal medya hesaplarım üzerinden takip ederek de öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Ama öncesinde eğer sizlerin de bu şekilde anlatmamı, araştırmamı, bu kanalda yer vermemi istediğiniz olaylar varsa her zaman için Instagram DM yoluyla benimle iletişime geçebilir. Videolarda kullandığım görsel veya materyallerden rahatsız oluyorsanız beni podcast kanalları aracılığıyla takip edebilir ve ayrıyeten videolarıma destek olmak isterseniz, bu tarz videoların devamının gelmesi için bana gerekli motivasyonu sağlamak isterseniz aşağıdaki katıl butonundan kanalımın ayrıcalıklı üyelerinden biri olabilir veya videolarımı beğenip yorum yapıp arkadaşlarınızla paylaşarak da bana etkileşim sağlayabilirsiniz. Dediğim gibi bu tarz videoların hiçbiri prim için veya herhangi bir kar güdülerek çekilmemektedir. Sadece sizlerin merak ettiği detayları, sizlerin merak ettiği ipuçlarını ve süreci sizlerle sizlerin isteği üzerine paylaşıyorum. O zaman başlayabiliriz. Bugün sizlerle 24 Mayıs 2023 tarihinde İstanbul Bağcılar'da yaşanmış korkunç bir olay hakkında konuşacağız. Ama böyle söyleyince de bunu tek bir gün içerisinde gerçekleşti sanmayın.
Çünkü bu olayın arkasında yatan yaklaşık 10 yıllık, 10 yıla aşkın bir süre mevcut. Ve ne yazık ki her videoda olduğu gibi bu kadar çok çocuğun canının yanmasının tek sebebi yine ne yazık ki ihmal ve verilen cezaların veya yaptırımların hiçbir caydırıcılığı olmaması. 24 Mayıs 2023 tarihinde, yani sadece geçen sene İstanbul Bağcılar'da 12 yaşındaki bir kız çocuğu Bağcılar'daki okulundan çıktıktan sonra bir daha evine geri dönemedi. Oysa ki 12 yaşındaki MY gerçekten sorumluluk sahibi bir çocuktu. Ailesinin söylediğine göre yabancılarla konuşmazdı ve okulu da yürüme mesafesinde olduğu için eve her gün arkadaşlarıyla birlikte yürüyerek gidip gelirdi. Ama o gün her ne olduysa oldu ve okul çıkış saati geldiğinde bir daha eve geri dönemedi. Annesi bunun üzerine biraz paniklemişti ama yine de bir süre beklemeye karar verdi. Belki de çocuğu birileriyle, herhangi bir arkadaşıyla sokakta takılı kalmış olabilirdi. Ama fark etti ki MY'nin neredeyse tüm okul arkadaşları evlerine dağılmış bir haldeydi ve kızı henüz ortalıklarda yoktu. Bunun üzerine MY'nin anne ve babası mahallenin içerisinde neredeyse kapı kapı denilebilecek bir şekilde kızlarını aramaya başladılar. Ancak MY gittikleri hiçbir yerde yoktu ve işin garip kısmı o gün onu okul çıkışından sonra gören kimse olmamıştı. Aile bunun üzerine daha fazla vakit kaybetmek istemedi ve durumu kolluk kuvvetlerine bildirdiler. Ve böylece yetkililer MY'nin okul çıkış saatinden itibaren onun evine giden yol üzerindeki tüm kayıtları bir bir incelemeye başladılar. Yetkililerin tüm kayıtları izlemesi ve küçük kıza ait bir ipucu bulabilmesi tam 2 günlerini almıştı. Bu kayıtlara göre 12 yaşındaki MY saat 12.40 sularında okulundan çıkmıştı ve okulun önünde bir araçla denk gelmişti. Bu araç ise MY ile aynı mahallede yaşamakta olan bir esnafa, yani Metin Şenay adlı 60 yaşındaki bir adama aitti. Metin Şenay, Bağcılar'da sucu dükkanı olan kendi halinde nazik, duyarlı bir mahalle sakiniydi. İnsanlara ve çocuklara güler yüzle yaklaşan biriydi. Özellikle mahalledeki çocukları sık sık dükkanına çağırır ve onların bilgisayar oyunları oynayıp dükkanında vakit geçirmelerine izin verirdi. Hatta mahalle sakinlerinin söylediklerine göre orada esnaflık yapmakta olan diğer insanların çocukları dahi diğer esnafların gözü önünde bu adamın dükkanına giderlerdi. Onun dükkanında sebilden su içerlerdi. Hatta bazen Metin Şenay böyle gofret, çikolata, atıştırmalık tarzı bazı şeyler alırdı ve dükkanın önünde bu atıştırmalıkları çocuklara dağıtırdı. Haliyle bu açıdan baktığınız zaman da diğer esnafların çocukları da bu adamı gerçekten çok sevmekteydiler. Ve zaten diğer esnaflar da Metin Şenay'dan kendi halinde, işinde gücünde saygılı bir adam olarak bahsetmekteydi. Bu yüzden de bu adamı şüpheli noktasına getirebilecek açıkçası hiçbir detay yoktu. Hatta mahalle sakinlerinden birinin verdiği bir ifade bu noktada oldukça dikkat çekiciydi.
Bu adam bizim eve su götürüyordu. Arka sokağımızdaydı dükkanı. Çok nazik, kibar biri gibiydi. Hatta bizim evin kapısı hep açık olurdu. Derdi ki, kızım hırlısı, hırsızı, sapığı var. Evinizde kadınlar, çocuklar var. Gece gündüz kapınız açık, kapınızı kapatın, başınıza bir hal gelmesin. Dışarıdan bakılınca fail anlaşılamıyor demişti. Ancak anladığınız üzere Metin Şenay'ın kendisine oluşturmuş olduğu bu kimlik tamamen bir paravandan ibaretti ve o mahallenin küçük çocuklarının o dükkana sık sık gitmesinin de korkunç bir sebebi vardı. Metin Şenay, MY'nin evine gidemediği o gün okul çıkışında aracıyla küçük kızın yanına yanaşmış ve ona eve kadar yürüyüp boşuna yorulma, ben seni bırakayım demişti. Küçük kızın her zaman mahallede gördüğü ve amca kimliğiyle tanıdığı, Metin amca kimliğiyle tanıdığı bir adamdı. Ve belki onların bile evine su getirip götürüyordu. Belki gördüğünde onun ailesiyle selamlaşıyordu. Yani bir şekilde bu küçük kızın tanıdığı, aşina olduğu, hatta güvendiği bir insandı belli ki. İşte bu yüzden 12 yaşındaki MY bu teklifi reddetmedi ve bu adamın arabasına ne yazık ki hiçbir zorluk çıkartmadan bindi. Ancak araca bindiği ilk andan itibaren Metin Şenay zaten kafasında tüm planını şekillendirmişti. 12 yaşındaki küçük kızı arabasına aldıktan sonra ona önce dükkana uğraması gerektiğini, onun da dilerse bilgisayarda bir süre boyunca oyun oynayabileceğini söyledi. Ve böylelikle bu sefer de küçük kızı yine hiçbir zorluk çıkartmasına sebebiyet vermeden kendi dükkanına sokmayı başarmıştı. Tam da küçük kıza arabanın içerisinde söz vermiş olduğu üzere dükkana girdiklerinde onun bir süre boyunca bilgisayarda oyun oynamasına ve bu şekilde eğlenceli vakit geçirmesine izin vermişti. Ama 12 yaşındaki MY burada biraz vakit geçirdikten sonra buradan ayrılmak istedi. Fakat Metin Şenay ona arka odaya geçer misin? İstersen orada oyun oynamaya devam edebilirsin. Orada daha fazla oyuncak var demişti. MY bunu gerçekten çok merak etti. Çünkü daha öncesinde bu dükkanın arka odasına hiç geçmemişti. Aslında bu sucu dükkanına dışarıdan bakan herkes dükkanın böyle arka tarafında farklı küçük bir oda olduğunu görebiliyorlar. Yani orada belki lavabo, belki kiler, belki mutfak şeklinde başka bir alan olduğunu görebiliyorlardı. Ama kimse merak edip de bu sucu dükkanının içerisine girme gereği duymamışlardı. Çünkü şöyle de bir detay vardı ki Metin Şenay evet 60 yaşında bir adamdı. Hatta evliydi ve karısıyla birlikte aynı mahallede yaşamaktaydı. Ama evli olmasına rağmen karısıyla ayrı hayatlar yaşıyorlardı. Yani evlilikleri bitmişti dışarıdan göründüğü kadarıyla ve Metin Şenay da genelde dükkanda vakit geçiriyordu ve dükkanda yatıp kalkıyordu. Bu yüzden de bu dükkanı dışarıda gören insanlar bu arkadaki bölmenin Metin Şenay için olduğunu ve bu adamın orada işte böyle yatağının, döşeğinin, kıyafetlerinin falan olduğunu düşünüyorlardı.
Ve o yüzden bu durumu hiç yadırgamıyorlardı.
Sonrasında dükkana dışarıdan bakıldığı zaman içeride bir oda görünüyordu. Ama biz bunun amacını yani soğuk oluyor, ısıtması yok. Bu amaçla yaptığını sanıyorduk. Dışarıdan bakıldığı zaman sadece su şişeleri görünürdü. Başka hiçbir şey görünmezdi ve herhangi bir çocuğun tek başına girip çıktığını görsem veyahut böyle bir ses, üst kattayım yani, herhangi bir ses duysam ihbarda bulunurdum zaten. Her zaman da yani bu mahalleli birbiriyle iletişim halinde, yani öyle çok da şey bir yer değildir yani burası, insanların birbirini tanımadığı bir yer değildir. Yani o yüzden olay hiç de göründüğü gibi değil, gözle görülür hiçbir şey yoktu.
Ama tahmin edersiniz ki 12 yaşındaki M.Y. Metin Şenay'ın talimatı üzerine bu arka odaya geçtiğinde orada kabus gibi bir manzarayla karşılaştı. Çünkü Metin Şenay buraya daha öncesinde de defalarca kez birçok çocuğu getirmişti ve bu odayı tamamen kendi sapkın zevklerine göre şekillendirmişti ve tasarlamıştı. Çünkü burası küçük bir odaydı. Yani gerçekten çok küçük bir alandı ve Metin Şenay daha öncesinde bu odanın içerisindeki ses dışarıya çıkmasın diye bu odanın duvarlarını süngerlerle kaplamıştı ve ses yalıtımlı bir hale getirmişti. Odanın hiçbir yerinde bir pencere yoktu, bir havalandırma yoktu. Yani odanın içerisi tamamen nefessiz ve boğuk bir alandı. Duvarları ise süngerlerle kaplıydı ve açıkta kalan bir duvara ise Metin Şenay daha öncesinde bu odaya getirmiş olduğu, türlü türlü oyunlarla bu odaya çekmiş olduğu küçük çocukların isimlerini yazmıştı. Hatta bu isimlerin yanına da kendi baş harfini kalp içine alarak yazmıştı. Bu gerçekten çok çok korkunç bir detay ve bu duvarda bu odaya çekilmiş çocukların isminin yanı sıra bazı korkunç talimatlar da yer almaktaydı. Metin Şenay aynı zamanda duvarda yazılı olan bu talimatları böyle küçük kartlara da yazmıştı ve bu kartları hiç konuşmadan çocuklara göstererek onların bu talimatlara uymasını bekliyordu. Çünkü hemen yanında komşusu olan başka bir esnaf vardı. Hemen dükkanın üzerinde oturmakta olan bir aile vardı. O yüzden de her ne kadar odayı ses yalıtımlı bir hale getirmiş olsa da çocukların sesi dışarıya çıkmasın diye de bu odada onların konuşmasına izin vermiyordu. Kendisi de olabildiğince az konuşmaya çalışıyordu ve bu yüzden de böyle zamanlarda bu talimatların yazılı olduğu kartları çocuklara göstererek onların bu talimatlara uymasını bekliyordu. Duvarda ve bu kartların üzerinde yazılı olan bu talimatlar ise şu şekildeydi. Bağırma, bağırırsan seni öldürürüm, sus, söz dinle, konuşurken fısıltıyla konuş, ben ne dersem yap, sözümü dinlemezsen çok acı veririm. Haliyle MY bu odaya girdiğinde, duvarlardaki bu yazıları gördüğünde, odanın içinde durulacak bir halde olmadığını gördüğünde hemen dışarıya çıkmak istedi. Ama çoktan Metin Şenay ona arkadan yanaşmıştı, odanın içerisine onunla birlikte girmişti Ve küçük kızın dışarıya çıkmasına hiçbir şekilde müsaade etmedi. Onu durdurdu ve telefonundan çocukların şiddet gördüğü bazı görüntüleri açtı ve küçük kıza izleterek bak eğer ses çıkartıp ağlarsan buraya polisler gelir, beni tutuklarlar, seni de doğrudan çocuk esirgeme kurumuna götürürler ve bir daha asla aileni göremezsin ve sana gittiğin yerde de aynı bu görüntülerde olduğu gibi davranırlar demişti. Ve MY'yi bu şekilde korkutmayı başardı. Daha sonraki süreçte ise küçük kızın önüne bir kova koydu ve ona burada tuvalet yok, tuvaletin geldiğinde buna yapacaksın demişti. Ve tüm bunlarla birlikte MY'nin buradaki kabus gibi 2 günü de başlamış bulundu. Tam 2 gün boyunca Metin Şenay kendi dükkanının arka odasında kendi mahallesinden küçük bir kızı alıkoymuştu. Ona burada defalarca kez uygunsuz davranışlarda bulundu. Daha ilk günden itibaren 12 yaşındaki küçük kız izlediği görüntülerin de etkisiyle o kadar sarsılmıştı ki neredeyse tüm gün boyunca kendisine verilen kovaya kustu ve karın ağrısından dolayı tüm gün kıvrandı. Böyle zamanlarda böyle inlemeye benzer bazı ağlama sesleri çıkartıyordu ve Metin Şenay ona böyle kapıdan görünüp elindeki talimatları gösteriyordu ve sonrasında akşam olduğunda dükkanı kapattığında arkaya küçük kızın yanına geçip ona aynı uygunsuz davranışlarda bulunmaya devam ediyordu. Tüm bu kabus yaklaşık 2 gün kadar sürdükten sonrasında ise polisler kayıtlardan küçük kıza ve Metin Şenay'a ulaşmayı başardı ve Metin Şenay'ın dükkanına bir operasyon düzenlediler. Ancak 60 yaşındaki adam polisleri görünce korkup kaçmıştı. Polisler dükkanın içerisine girdiklerinde ise dükkanın arkasındaki gizli odayı buldular ve arka odada 2 gündür yaşam mücadelesi veren küçük kızı baygın bir halde bulmayı başardılar. 12 yaşındaki MY arka odada kan revan içerisinde kendisinden geçmiş bir haldeydi. Ancak polisleri gördüğünde uyuyakaldığını söyledi. Bu kadar da başına gelen şeyi farkında değildi ne yazık ki. Ama neyse ki çok şükür ki hayattayken bulunmayı başardı ve doğrudan polisler tarafından gözetim altına alınarak ailesine haber verildi. Polisler ise kısa süre içerisinde Metin Şenay'ı yakalamış ve gözaltına almışlardı. Aynı gün içerisinde dükkanda yapılan aramalarda ise tabii ki dikkat çeken ilk şey duvarlarda Metin Şenay tarafından yazılmış çocuk isimleriydi. Tabii ki herkes bu çocukların isimlerinin neden duvara yazıldığını tahmin edebiliyordu. Ama işin daha da garip olan tarafı Metin Şenay'ın arkasında çok daha fazla delil bırakmış olmasıydı. Kendisi bu dükkana getirdiği ve istismar ettiği her çocuğu kayıt altına almış, bunu bilgisayarında ve 2 farklı diskte kopyalamıştı. Hatta bazı görüntülerin kopyaları telefonunda dahi bulunmaktaydı.
Polisler disklerden birindeki görüntüleri inceleyerek daha öncesinde bu adam tarafından bu odaya çekilen 4 çocuğa ulaşmayı başardılar. Ancak diğer disk özellikle şifrelenmiş olduğu için henüz onun içerisinde neler olduğunu bulamadılar. Öte yandan Metin Şenay'ın bu tutuklanmasıyla birlikte bu yaşlı adamın korkunç suç geçmişi de ortaya dökülmüş bulundu. Kendisi daha önce 2009 senesinde bu sefer Gazi Osman Paşa'da 7 yaşındaki bir kız çocuğuna uygunsuz davranışlarda bulunmakla suçlanmıştı. Bu küçük kızı da yine aynı yöntemle oyun oynama bahanesiyle dükkanına çekmiş ve ardından ona istismarda bulunmuştu. Küçük kız ise bu durumu ailesine anlattı ve Metin Şenay'ın dükkanda kendisine dokunduğunu iddia etti. Aile bunun üzerine durumu savcılığa bildirdi ve Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığı bu durumla ilgilenmeye başladı. Metin Şenay bu suçlamayla yargı karşısına çıkartılmış, hatta 12 yıl 6 aylık da bir hapis cezası almıştı. Ancak daha sonrasında Yargıtay kararıyla delil yetersizliğinden dolayı serbest bırakılmıştı. Serbest bırakıldıktan sonrasında ise Gazi Osman Paşa'daki dükkanını kapattı ve tası tarağı toplayıp Bağcılar'da kendisine yeni bir dükkan açtı ve burada kendisine sil baştan sıfırdan yeni bir hayat ve yeni bir imaj inşa etti. İnsanlara karşı daha önce olduğundan daha özenli, daha saygılı, daha nazik yaklaşıyordu. Çocuklara karşı ise oldukça babacan, oldukça sevecen bir tavrı vardı ve böylelikle yıllarca burada işlemiş olduğu tüm suçları gizli tutmayı başardı. Bunu oldukça halka açık bir yerde kendi dükkanında yapıyordu. Yani yeri yurdu belliydi. Yaptıktan sonra kaçmak gibi bir niyeti yoktu. Çünkü hiçbir korkusu yoktu. Çocukları o kadar iyi, o kadar ince ince, o kadar profesyonel bir şekilde korkutuyordu ki onların gidip ailelerine hiçbir şey anlatmayacağından emindi. Üstelik Metin Şenay tüm bu olaylar basına yayılmadan ve bizim karşımıza çıkmadan öncesinde de yaşadığı mahallede çoktan deşifre olmuştu. Yaklaşık 9 ay kadar önce, yani MY'nin alıkonulmasından bir süre sonra bir mahalle sakini Google Maps üzerinden onun ve onun dükkanı hakkında bir yorumda bulunmuştu. Gülcan Turan adlı bu mahalle sakini yorumunda şu noktalara değindi. Bu işletmede yalıtımlı bir oda bulunmakta. Dükkan sahibi 10 yaşındaki bir kızı okul çıkışı minibüsüyle kaçırıp buraya kapatmış ve tehdit etmiştir. 2009 senesinde de aynı olaya karışıp serbest kalmıştır. Allah sizin gibileri tez zamanda gün yüzüne çıkarsın, cezasını versin. Yani gördüğünüz üzere Metin Şenay bu olaydan sonra tutuklanıyor. Tüm mahalle sakinine deşifre oluyor. Fakat bu olay her ne hikmetse tam bir yıl boyunca bizim karşımıza hiçbir şekilde çıkmıyor. Öte yandan ne yazık ki Metin Şenay'ın yaptıkları, mağdur ettiği çocuklar bununla da sınırlı değildi. Biliyorsunuz ki hatırlarsanız Metin Şenay'ın duvarında bazı çocuk isimleri yazmaktaydı. Ve daha sonrasında polisler onun dükkanında ele geçirilen kayıtları incelediklerinde burada bazı çocukların kimliklerine erişmeyi başarmışlardı.
Bu görüntülerdeki çocuklar ve duvarda ismi yazılı olan çocuklar eşleşiyorlardı. Yani tam da tahmin edildiği üzere duvarlara daha öncesinde zarar vermiş olduğu çocukların isimlerini yazmıştı. Ve bu çocuklardan iki tanesi bizzat kendi baldızının çocuklarıydı. Çocuklardan bir tanesi 12, diğeri 13 yaşındaydı. Bu çocuklar kardeşlerdi ve ailecek Metin Şenay'la altlı üstlü oturmaktaydılar. Bu çocuklar defalarca kez yardım maksatlı Metin Şenay'ın dükkanına çağrılmıştı. Çocuklar dükkana geldiklerinde ise onlara evcilik oynamayı teklif etmiş ve hadi evcilik oynayalım, size anne baba neler yapar göstereyim demişti. Onları arka odaya çekmiş, aynı anda onlara zarar vermiş ve görüntülerini çekerek onlara defalarca kez eğer ses çıkartırsanız veya bu durumu ailenize anlatırsanız görüntülerinizi herkese izletirim söylemleriyle korkutmayı başarmıştı. Böylece defalarca kez bu eylemini gerçekleştirmeye devam etti. Ayrıca yetkililerin bu kayıtlardan ulaşmayı başardığı RŞ adında 19 yaşında bir kız çocuğu daha oldu. RŞ'nin başına gelenler de oldukça korkunçtu çünkü kendisi 4 yaşından itibaren 9. sınıfta felç geçirinceye kadar bu adamın korkunç davranışlarına maruz kalmıştı. Kendisi ilk kez 4 yaşındayken Metin Şenay tarafından arka odaya götürüldü. Görüntüleri çekildi, korkutuldu ve susturuldu. Yıllarca ailesine hiçbir şey diyemedi. Hatta bu olay ortaya çıktığında bile polisler kapısına gelinceye kadar susmaya devam etti. Kendisi 4 yaşından 9. sınıfa geçinceye kadar yıllarca süren bir kabusun içerisinde gibiydi. Şantaj sebebiyle Metin Şenay kendisinden ne isterse yapmaya çalışıyordu. Ancak 9. sınıftayken bir felç geçirdi ve evden çıkamamaya başladı. Böylece bu adamın zulmünden de kurtulmuş bulundu. Metin Şenay olayı patlak verdiğinde ise RŞ kendisini çok kötü hissederek eve kapattı. Bu durumdan şüphelenen annesi ise ona Metin daha önce sana bir şeyler yaptı mı diye sordu. Ancak 19 yaşındaki RŞ bu olaydan dolayı o kadar travmatize olmuştu ki Metin Şenay tutuklandıktan sonrasında dahi polisler kapısına gelinceye dek annesine hiçbir şey anlatamadı. Polislere verdiği ilk ifadesinde ise şunları söylüyordu. Metin'i 4 yaşımdan beri tanırım. Beni dükkanına çağırıyordu, gitmeyince kızıyordu. Hayatıma son vermekle tehdit ediyordu. Bana seninle evleneceğim. 18 yaşına geldiğinde imam nikahı kıyarız. Bizim de çocuklarımız olsun diyordu. Ve bunun dışında da bu küçük kızın kendi amcası, dayısı, kuzenleri başta olmak üzere akrabası dahi olsa başka erkeklerle, başka insanlarla görüşmesine kesinlikle izin vermiyordu. Ve böylesine bir duruma şahit olduğunda da küçük kızı dükkanına çıkartarak hırpalayıp darp edip olay çıkartıyordu.
Eğer Metin Şenay o gün 12 yaşındaki MY'yi 2 gün boyunca dükkanında tutmaya karar vermeseydi ve diğer çocuklar gibi gün sonunda evine gönderseydi biz diğer çocukların yaşadığı trajediyi de asla öğrenemeyecektik ve belki birçok çocuk mağdur olmaya devam edecekti. Çünkü bu Metin Şenay için ne ilkti ne de son olacaktı. O gün o çocuğu evine gönderseydi biz tüm bu olup bitenleri tahmini ne zaman öğrenebilirdik? Gerçekten bilmiyorum ve sadece bunu düşünmek bile kulağa çok korkunç geliyor. Eğer 2009 senesinde işlemiş olduğu ilk suçta yapılan incelemeler yeterli olsaydı, yaptırım ve ceza yeterli olsaydı, caydırıcı olsaydı, Metin Şenay 12 yıl sonra serbest kaldığında dahi bu suça belki geri dönmek istemeyecekti. Belki cesaret edemeyecekti. Ama suçu işledikten sonra serbest kaldı ve başka bir semte, kendisini kimsenin tanımadığı bir semte giderek burada başka çocuklara da yıllar boyunca zarar vermeye ve onları mağdur etmeye devam etti. Şu an ise Metin Şenay tüm bu suçlamalardan ötürü 196 yıl hapis cezası istemiyle yargılanacak ve cezasının kesinleşmesi için 7 Mayıs 2024 13.30'da hakim karşısına çıkması bekleniyor. Öte yandan mahalle sakinlerinin söylediklerine göre herkes bu olaydan ötürü çok sarsılmış bir halde ve herkes çocuğuna şu soruyu sormak zorunda kalmış. Daha öncesinde Metin Şenay sana bir şey yaptı mı? Yani bir aile için, bir anne baba için çocuğuna bu soruyu sorabilmek gerçekten çok zor bir şey olsa gerek. Yani bunca olaydan sonra, bunca yanan candan sonra 196 yıl hapis cezası alması ne kadar caydırıcı olur? Diğer işlenebilecek olası suçların ne kadar önünü keser hiçbir fikrim yok. Ama umarım toplumda yüz yüze baktığımız, belki yanından geçtiğimiz, belki çocuğumuzu emanet ettiğimiz bu tarz insanlardan daha fazlası yoktur diye umuyorum. Bugünlük benim anlatacaklarım buraya kadardı. Sizlerin bu videoda eklemek veya düzeltmek istediğiniz herhangi bir şey varsa mutlaka yorumlarda bizlerle paylaşabilirsiniz. Öyleyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.